Merhaba oyun severler. Bugün değişik bir uygulamayı tanıtacağım sizlere. Wattpad diye bir uygulama. Burada şöyle şöyle şeyler oluyor. Burada tecrübesizlerin, yani benim gibi böyle çocukların kitap yazdığını göreceğiz. Yani nasıl kitap yazdığını göreceğiz. Ben kitap okumayacağım onların kitaplarını. Kendim yazacağım. Hatta kendim bir hikaye yazdım. O 3 kitap olacak. Daha ilk kitabını yazdım. Sizle beraber başka bir kitap yazacağız. Bu arada tablette oynadığım için laptopçular üzülecek. Böyle bir uygulamayı sadece mobil oyun. Ve duvar kağıdı nasıl olmuş arkadaşlar? Hadi girelim oyuna, boşver şimdi duvar kağıdını. Evet, Wattpad diye bir. İşte burada şeyler var. Paranormal, korku, macera, romantizm, fantastik, gizem, gerilim, bilim, kurgu. Biz burada kendimiz yazacağız. Bakın, Sirius Black ve Harry Potter 1. Bunu ben yazdım. 3 kitap olacak ama yeni bir hikaye oluşturacağız. Adı ne olsun? Ben bunu düşüneyim, öyle geleyim arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Ben seçilmiş aman Baykuş diye. U nerede lan? U yok. Baykuş. İkiye başlıyoruz, baykuş. Biz şimdi burada kapak ekleniyor ya, kapak resmini. Ben onu internetten indirip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen ekleyelim kapak resmimize. Bir baykuş resmi çıkardım orada. Hemen buradan baykuş resmimizi yapıştıralım oraya. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hikaye açıklaması o zaman. Bu bir efsane. İleri. Hikayenin bölümüne başlık ver. Dur, şurada ne var? Sil önüne. Tamam. Bölümüne baş. Baykuş. Baykuş. Tamam. Buraya dokunarak yazmaya başla. Başlayalım. Bir gece. Bu arada arkadaşlar tam 9 dakika olması lazım. Geçerse video yayınlanmıyor. Yerim yok maalesef.
Bir gece ahmak bir insan olmadı. Bir gece ahmak bir insan geziniyordu. Geziniyordu. Bir gece ahmak bir insan geziniyordu. Baykuş onu görmüştü. Görmüştü. Baykuş bir şey anlamadı. Anlamadı. Çünkü çok yani ahmak. Bir gece ahmak bir insan geziniyordu. Baykuş onu görmüştü. Baykuş bir şey anlamadı. Noktayı koyalım. Ahmak adam Baykuş'a doğru yürümeye başladı. Baykuş ürkmüştü. Baykuş korkmaya başladı. Başladı. Ahmak adam baykuşa taş atmaya başladı.
Baykuş bütün taşlardan kurtulmayı başardı. Nokta. Evet arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun. Bu bölüm 35 kelime yazmışız. Bakın orada gözüküyor. Burada ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu video tamamlansın. Ben bir video daha çekeceğim. Hatta mesaj gelmiş. Anladım. Benim arkadaşımın bir kanalı var. Mucize Uğur Böceği çekiyor. Adı Mucizevi Kanal. Ona da bakın. Linkini bırakacağım aşağıya. Kendinize iyi bakın. Tunan kaçar.